Evet arkadaşlar, üç Öğün Bir Yemek kanalından hepinize merhabalar. Bugün İstanbul'dayız. İstanbul'da bugün hava aşırı derecede soğuk ama sizi e, öyle bir mekana getirdim ki içerisi sıcacık. E, herkesin de az çok bildiği e, MasterChef'ten e, bir yarışmacı e, Dilara'nın mekanına getirdim ben sizi şimdi. Burada İtalyan lezzetleri ve İtalyan tatlarını, makarnalarını, pizzalarını kendisi burada yapıyor. Şimdi içeriye bir geçelim. Orada hem lezzetleri hem kendisiyle biraz sohbet edelim. MasterChef e, geçmişine dair. Ondan sonra lezzetlerine de bakarız. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi içerideyiz. Ee, Dilara yanımızda. Merhabalar. Öncelikle e, bizi ağırladığınız için teşekkürler.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ne demek?
Ee, şimdi birazcık bize kendinden bahseder misin? Hani zaten bilenler biliyor ama bilmeyenler için e, bu işe nasıl başladınız, nerede başladınız, işte MasterChef serüveni, e, orada iki kez yarışmaya katıldınız.
Hı hı, doğru. İki sezon totalde MasterChef'te yarışmacı olarak yarıştım. Aktif olarak yaklaşık on üç senedir sektörde iyi restoran ve otellerde çalışıyordum ve daha sonra da yarışmayla beraber kendi restoranımı açtım.
Ha. E, hep İtalyan restoranı üzerine mi yoksa hani farklı lezzetlerde, farklı ülkelerin
Restoranımız genel olarak İtalyan lezzetleri üzerine taze makarna üstüne çalışıyoruz. Ve tabii bununla beraber de evet, kendimiz açıyoruz.
makarnalar burada açılıyor zaten en son.
Soslarımızı kendimiz yapıyoruz. Her şeyi burada üretiyoruz.
Anladım. Şimdi burası e, Suadiye'de. Gelmek isteyenler buraya nasıl gelebilirler? Merak edenler, bu lezzetleri tatmak isteyenler
Ee, zaten Bağdat Caddesi'ne çok yakın bir noktadayız. Daha doğrusu hemen caddenin bir arka sokağındayız. Sahil tarafından da çok yakın bir nokta. O yüzden e, caddeye ulaşımı olan herkes için çok kolay bir lokasyondayız.
kolay lokasyonda aslında. Aynen. Zaten artık günümüzde e, konumdan da her şey rahatlıkla bulunabiliyor.
Evet.
E, şimdi buraya gelenler daha çok hani nasıl lezzetler arıyor? Yani neyi tercih ediyorlar burada? En çok ya illa bu olsun diyen kesim var mı? Hani işte makarnanın işte trüflüsü var herhalde benim bildiğim. E, illa onun için gelenler veya farklı şeyler isteyenler.
E, özellikle Alba diye bir makarnamız var. O çok tercih ediliyor ve onun için, onu denemek için çok fazla insan geliyor.
Hı hı.
Ee, biraz ünlü oldu o makarnamız diyebiliriz yani. Ama onun dışındaki bütün lezzetlerimizi de seven ayrı ayrı misafirlerimiz var. Ee, genel olarak genel olarak ama makarna tercih ediyor galiba. Nasıl bir yer burası da derseniz, dediğim gibi her şeyi temiz e, günlük olarak üretiyoruz. O yüzden bununla beraber de taze servis yapıyoruz.
Ya taze olduğu için de zaten daha çok hani insanlar onu isterler. Yani şimdi bir gün öncesinden kalan bir ürünü kimse yemek istemez veya sabahtan hazırlanan bir salatayı e, akşama kadar aynı salatayı servis etmeyi kimse istemez yani onu.
Evet, evet. Tabii ki.
E, o yüzden de bir artısı var bu şekilde.
Ee, şimdi biz mesela geldik, e, ilk defa geliyoruz. Ne yemek istediğimizi açıkçası karar veremiyoruz. Yani sizin önereceğiniz veya bunu mutlaka yemelisiniz dediğiniz
Hı. Vallahi şöyle bir Alba ile Ala Norma ilk iki sıradaki makarnalarımız zaten çok tercih ediliyor. Fettuccine onlar. Ee, birinin içinde, birinin parmesan tekerinde yapıyoruz. Üstünde tavuk dağ mantarları var, trüf ezmesi var. Biri de bonfileli kızarmış patlıcanlı ve domates soslu, gerçek İtalyan domates soslu bir e, makarna. Bunlar çok tercih ediliyor. Çok da beğeniliyor. Ama onun dışında menüde bir de tabii daha rafine lezzetler de var işte. Dana bacon, keçi peynirli rotolo gibi, e, ricotta ıspanak dolgulu e, ravioli gibi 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 farklı lezzetlerimiz de var tabii. Yani benim de favorilerim var, misafirlerimizin de favorileri var.
deniz mahsulleri olanlar da var herhalde.
Tabii deniz mahsulü olan e, yemekte yani makarnalarımız da var. Onlarda da yine günlük olarak taze olarak kullanıyoruz tüm ürünleri.
Ee, şimdi makarna, pizza artı hani tatlı var mı? Tatlı olarak
Makarna, pizza, risotto, melanzane, sa- salatalar ve tatlılar var. Evet.
hı, hepsi yani menü tamamen dolu.
Evet,
Yani sadece makarnayla veya pizzayla geçiştirilmiyor.
doğru.
Ee, o zaman biz seçimi size mi bırakalım? Nasıl yapalım?
Ben sizin için bir şeyler hazırlatayım isterseniz.
Tamam, olur.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi içerideyiz, mutfaktayız. Şefimiz bize e, makarnayı hazırlıyor. Önce kaynar suda bir başlayacak. Kaç dakika sürecek bu böyle?
Şimdi çıkartıyorum. otuz saniye kadar sürüyor. Taze makarna olduğu için şimdi tekrar olacak.
Şimdi böyle tekere geliyor. Burada peynirle buluşuyor. Burada da iyice özdeşleşene kadar çeviriyorsunuz.
Evet.
Bir yandan zaten o sıcaklıkla peyniri eritiyor.
Kremayla bağlanacak çünkü.
En son tekrar kremaya gelip şimdi yeni bir tavaya buna ne için koyuyoruz önce?
Bu sunum tavamız. Tabağımızda.
Olur.
Arkadaşlar siparişlerimiz geldi. Şöyle makarnamız, e, tavuklu, trüf mantarlı ve böyle de bir margarita pizzamız. Önce şu şöyle bir alalım. Bundan
Teşekkür ederiz.
bir parça şöyle alalım.
Ama her birinin aynı değil.
Bunlar el açması olduğu için şöyle
Anladın mı? Sen bana bırak, sen bana bırak, sen bana bırak. Sen bir telefonunu lütfen gönder. Çünkü yakınsın, yüz yüze daha kolay olacak diye istedim ama şimdi anlatmam da zor oluyor.
bir tane daha
Peki, tamam. Tamam canım, hoşça kal. Hoşça kal.
o hoşuma gitti. Şimdi şöyle bir de pizzaya bakalım.
Ben A B
Şöyle
Yani birisi limited'e geçen olmuş. Ben de yani limited'in
pizzanın şöyle kenarları pofuduk pofuduk ve yumuşacık, çok güzel. Lezzetli. Şimdi bunları yemeye devam ediyorum ben.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sonra tekrar görüşürüz.
Ayaklarınıza sağlık.
Evet arkadaşlar, e, biz şimdi siparişlerimizi söyledik, yedik. E, makarnaya gerçekten ben bayıldım, çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Pizza da gene öyle ama makarna benim daha çok hoşuma gitti.
Sağ olun. <laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
E, şimdi burası akşamları daha yoğun oluyor.
Tabii akşam servisimiz yoğun ve hafta sonu bütün gün yoğunuz.
E,
O yüzden genelde hafta sonları rezervasyonlu çalışıyoruz.
yani rezervasyonlu gelmekte fayda var. Yani bu lezzetleri tadabilmeniz için tatmak istiyorsanız eğer planınızı yapıp rezervasyonunuzu ona göre yapıp e, gelebilirsiniz.
Evet.
Biz Dilara'ya çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığı için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
E, videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğenip e, yorumlarla destekleyebilirsiniz.
Videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayınız. Sevgiler. <laughs>
Şimdi evet arkadaşlar, bu Dilara'nın mekanından çıktık. Ee, ya lezzet olarak aslında güzel. Lezzetler güzeldi. İnanın lezzetlerine bir şey diyecek yok. Ama Dilara biraz ee, nasıl diyeyim yani Çok böyle soğuk bir tavrı var. Belki genel yapısı öyledir. Hani onu belki tanıyanlar tanıyordur ama hani videonun ortasında videoya girdi, biraz müdahale etmeye çalıştı. Hani tarifi vermeyin gibisinden, hani tamamını e, yayınlamasınız diye. Sanki sonuçta bu izin alınmış bir şeydi. Hani kötü bir şey değildi. E, tabii kendisi bilir. E, biz sonuçta videomuzu çektik. E, iyi olduğunu düşünüyoruz ama işte bilmiyorum, o tavırları birazcık bize şey geldi. Böyle soğuk tavırları bir esnaf için çok da hoş değildi. E, gene de teşekkür ederiz. Bizi ağırladı. E, geri çevirmedi ama benim tavsiyem hani biraz daha şey yaparsa, böyle müşterileriyle daha böyle sempatik, samimi olursa daha iyi olur. E, kendisi kaybetmez. Yani sonuçta güler yüzlü olmak iyi bir şey. E, kendisine nacizane tavsiyemiz. E, bizim yani benim söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. E, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp e, yorumlarla destekleyebilirsiniz. Yeni videolarda, yeni mekanlarda görüşmek üzere. Şimdi eve doğru yola çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.